Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalçın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıtla kalemle defterde çizdiğimiz görseli, çizimi daha doğrusu nasıl Photoshop'ta logo haline getiririz bunu göstereceğim size. İlk olarak arkadaşlar çizdiğiniz görselin bir fotoğrafını çekip masa üstüne atmanız gerekiyor. Ben 4 tane taslak çalıştım. Şu şekilde konseptimi kuru kafa olarak belirledim. Bu en doğrusu oldu aralarında anatomi olarak. Bunlar ise daha çok oyun görsellerine benzedi. Bu ise bir portre çalıştım arkadaşlar. Aslında bunu da kullanabilirim. Ama benim kullanacağım şu. Bunu kullanacağım. İlk olarak arkadaşlar Photoshop'u açıyoruz. Tasarıma yeni başlayan arkadaşlar için Illustrator değil Photoshop'ta logo yapmayı gösteriyorum. Çünkü Photoshop Illustrator'a nazaran daha kolaydır. Fakat logo yapacağınız zaman Illustrator'ı kullanmanızı tavsiye ederim. İleriki videolarda Illustrator nasıl kullanılır onu da gösteririm eğer ilginiz varsa buna. 3000 ile 2250, 3000 2250 klasör açacaksınız, layer açacaksınız. Açalım. Niye 1920 1080 değil onu da kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar 1920 1080'de yaptığınız logo pikseli küçük olduğu için sizi zorlayacaktır. Küçülttüğünüz zaman pikselleşecektir. Bu şekilde yüksek boyutta bir katman açmanız sizin avantajınıza. Görseli aldım arkadaşlar. Masa üstünden. Buradan bakın bunu seçtim. Bunun kısa yolu M'ydi galiba. Evet. Buradan M'ye basarak tool'umu seçtim. Çizeceğim kısmın Ctrl C ile ayırdım. Bu kısım benim için önemli olan. Ctrl T yaptım. Alta basarak düzgün bir şekilde scale etmem gerekiyor. Düzgün bir şekilde scale ettim. Şimdi arkadaşlar bunu bakın şu mouse'umu görüyorsunuzdur. Ortaladım güzelce. Şimdi buradaki en püf noktayı size söylüyorum. Bunun bir kısmını çiziyorsunuz, öbür kısmını aynalamayla bitiriyorsunuz işi. Orta kısmını buldum tasarımın.
Şimdi bu çizimi kilitliyorum ki üstünde bir pen tool'la oynama yapmayın. Yaptığımda çünkü geri dönüşü olmuyor. Yani çok işlem geçiyor üstünden. CTRL-Z yaparak da diğer yaptığınız işlemleri siliyorsunuz. Bu çok sakıncalı bir durum oluyor. Yeni katman açtım. P'ye bastım. Pen tool'u aldım arkadaşlar. Bakın. Pen tool'u aldım. Buradan fill. Dolgudan siyah seçiyorum. Fakat opasitesini düşürmem lazım ki çünkü aşağıdaki çalışmayı da görebileyim. Yakınlaştım tasarımıma. Şu şekilde. Hop, yeni bir shape oluştu şu sağda. Bunun opaklığını %50'ye çekiyorum. Buradan bu şekilde deküpe eder gibi nazik nazik çizgilerdeki çizimimizdeki kontürü kaçırmadan. Daha deminki yaptığım işlemi de söyleyeyim. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Şurada arkadaşlar mesela şuradaki mavi kısım var ya. Bunu istemiyorsunuz. Alta basıp sol alt tuşa basıp sol tıkla üstüne tıkladığınızda buradaki karenin, kare imlecin o kısım gidiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar tasarımın kafatasının ana taslağını çıkarmış bulunmaktayız. Şimdi dişlere geçelim. Dişlerden önce özür dilerim. Bir ağza girelim. Ağza girişelim. Konsept kafatası olduğu için arkadaşlar istediğiniz şekilde özgünsünüz gözü çizmekte. Bence. Sizin tasarımınızı bilmediğim için kendi adıma konuşuyorum. Bu şekilde bunu da hallettik. ESC'ye bastığınızda şu kenarlardaki mavi çizgiler kalkıyor. Tamam. Şimdi gene Pen Tool'da bu sefer burundaki kısmı halletmemiz lazım.
Bunu da hallettik. Tekrardan bunun rengini gri yapalım. Bunun rengini de gri yapalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradaki arkadalık öndelik, yani derinlik, tasarımdaki derinliği vermemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere çene, yani kafamızdaki çene daha ayrı bir parça olduğu için şu kemikli kısmın ayrı bir renk olması gerekecek. Bunun opasitesini düşürelim. Alttaki çalışmayı görmemiz lazım her şeyden önce. Tamam. Şimdi bütün opasitesi düşük olanların hepsinin bir opasitesini arttıralım. Arttıralım ki ne yaptığımızı görmüş olalım. Şimdi arkadaşlar tasarımın bu kısmını da hallettik. Fakat bakın burada siyah kısımlar kalmış. Siyah kısımları da şu şekilde isterseniz boyayla boyayarak, isterseniz de bu şekilde üstüne ekleme yaparak tasarımı halledebilirsiniz. Bu şekilde bu kısımlarını da halletmiş oldum. Şimdi onu da siyah kısmını hallettik. Bu şekilde tamamdır. Burası tamamdır arkadaşlar. Şimdi dişlere geçeceğiz. P'ye bastım. Tekrardan opaklığını düşürüyorum ki çizdiğim çizgileri görebileyim. Tamam. Bunun opaklığını yükseltiyorum gene. Çünkü çizim bitti bu kısımda. Layer'ı kapatalım. Evet arkadaşlar, şu anda tasarımın sol yüzeyi, yani sol kısmı bu şekilde. Şimdi Şimdi arkadaşlar bunları bu şekilde bütün layer'ları seçtim sağda tek tek. Ctrl C ile kopyaladım. Hepsini tekrar seçtim Ctrl T ile. Bunu döndürdüm yatay bir şekilde birleştirdim. Kuru kafa bu şekilde çıktı. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken kısım şu. Bu kuru kafayla şu kuru kafa parçasını ilk önce birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunları yan yana koydum. Ctrl E ile. Kafatası, yüzey, göz. Şunu G ile, bu da göz 2. Bunu da birleştirdim. Göz dedim. Bu ne? Burunun birinci parçası. Shape 3. Shape 3 copy. Aslında bu isimler birbiriyle çakışınca anlarsınız rahat bir şekilde. Burun. Shape 8 neymiş? Ha, arka kısımlar. Derinlik yani. Bunları da birleştirdim. Derin D1 dedim ama derinlik 1. Shape 7 aynen bu derinlik 2. Buna derinlik 2 dedim. Bu neymiş? Bu boş. Mesela arkadaşlar bir layer'ın boş olup olmadığını nasıl anlarsınız? Ctrl T ile bastığınız zaman size bir şekil obje göstermiyorsa bir kare içerisinde o boş layer'dır. Bunu direkt silebilirsiniz. Mesela burada Ctrl T'ye bastığında size bir gösteriyor obje. Daha deminkinde göstermedi. D2 tamam. Ha, diş. Diş kaldı. Shape 9'ları da birleştiriyorum. Bunu da diş dedim. Dis diyelim. Çünkü Türkçe harfler size bazen sorun yaratır klasörlerde. Bu Shape 6 boş klasördü. Boş layer'dı. Tamam. Tasarımın taslağı bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi renklendirme kısmına geçiyorum.